انت ايه مش كفاية عليك تجرح حرام عليك. انت ايه انت ليه يا حبيبي تغنى عليك؟ طب وليه انا راضية انك تجرحني حلو ابي؟ طب وليه يعني ايه دمي بعذابي بين ايدي؟ Kalbimi ikiye böldün sen giderken canım. Yarısı senin, yarısı ihanetinin bekçisi. Hasreti koydun gittin ve sen bu eve niye? O seni benden daha mı fazla sevdi söyle bari. لو كان ده حب يا ويلي منه، لو كان ده سيف ما تبالو، لو كان نصيب هعيش في جرا، هعيش في جرا. O beni öptüğün dudaklarına başka dudakları nasıl öpersin aklım almıyor. Söyle nasıl, söyle nasıl. Teşekkürler.
Aklımda gerçekten bir isim yoktu. Sadece Allah'ın bana verdiği o kalbimin sesini dinlemek istiyorum.
Haydi bakalım.
Dinle.
O yüzden ben diyorum ki Allah'ım bana yardım et. Gerçekten çok zormuş burası, çok farklı. Cidden söylüyorum.
Acele etmene gerek yok. Yavaş yavaş yedire yedire.
Tamam, bir sandalye alayım ben, şöyle oturayım rahat rahat.
Ya. <laughs> Hayır. Yani rahat rahat hiç yanlış karar.
<laughs> Yok tabii ki, estağfurullah, şaka yapıyorum.
Doğru karar ver.
Sen kalbinin sesini gerçekten dinle.
Tamam efendim. Arkada yarışmacıları da bekletmeyeyim ben. Ondan dolayı ben seçimime Bilmiyorum.
Wow. Bravo.
Çok özür dilerim. Gerçekten bir şey diyemiyorum ya. Acun Bey ne kadar zormuş.
Evet, yani onu çıkanlar söylüyor. Ben orada olmadığım için bana zor gelmiyor.
<laughs>
Burada rahat mıyız?
Aman Tanrım.
Orası öyleymiş. Benim burası uzan yat.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ben tamam bir şey söylemek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Ama
Gökhan siz çok güzel, tatlı, çok güzel, şakacı.
Çok teşekkür ederim.
Evet çok sempatik, çok seviyorum.
Sağ olun.
Kardeşinizi de aynı şekilde. Murat Bey sizi de çok seviyorum.
Bunlar hep vedalaşma.
Vedalaşma gibi bir şey oluyor. Vedalaşma ya.
helalleşiyor. Helalleşiyor, ben sana söyleyeyim.
Ben şöyle geçeyim.
Evet.
Görüşürüz canım. Kendine iyi bak.
Ya durun bir saniye.
Elveda.
Sırada Murat sıradan gidiyor.
Ya herkes aynı şeyi söyleyecektim ki zaten.
<laughs> Devire devire.
Hepinizi seviyorum çünkü
Gel sen gel gel.
Ben şuraya.
gerçekten.
Ya şimdi şöyle, neye göre seçtiğiniz çok önemli. Mesela kendiniz
Hayatım kalbinin sesini dinliyor şu anda.
Sibel kendine iyi bak hayatım.
neye göre seçiyorsunuz onu bir düşünün. Hani atıyorum yakın olduğunuz veya yapmak istedikleriniz olarak bakabilirsiniz.
Bak bak bak.
Neye göre seçtiğiniz çok önemli.
Evet.
Yani ona göre karar verin. Yoksa bizi sağ olun seviyorsunuz.
Tabii.
Gökhan, Gökhan gel ya.
Tamam, teşekkürler Gökhan.
Ben çok istiyorum. Tamam.
Gökhan teşekkürler. Evet.
Evet, ben o yüzden Sibel Can diyorum. Teşekkür ederim.
Sibel Can diyor.
Ay,
Evet, Sibel Can'ın takımına giriyor. Tebrik ediyoruz.
Ne olur kusura bakmayın.
çok sevindim.
Özür dilerim. Sizi de çok seviyorum, olur mu?
Hayır.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Beni sever misin?
Sizi çok seviyorum. Pardon. Gerçekten çok seviyorum.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Sağ ol.
Yok yok gerçekten seviyorum.
Tamam, sağ ol. Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok sevindim. Yaşasın. Süper.
Bir şey söyleyeyim mi?
Harika.
Tek tek eledi sizi ya, mükemmeldi.
Ay çok mutluyum.
Teker teker
Tek tek yalnız bir şey söyleyeceğim bak, gerçekten bunu gerçekten söylüyorum.
Çok mutluyum ben.
Sibel öyle bir kalbinin sesini dinle dedi ki böyle tonlama falan böyle tam
Orada kazandı.
girdi
damara girdi biliyorsun böyle kalbinin sesini dinle dedi ama böyle yumuşak, şefkatli.
Orada aldı kızı.
Yumuşak yumuşak fısıldadı.
Evet evet. Ya
Hançeri orada ve ufak ufak soktu böyle kalbine.
Ya ben sana bir söyleyeyim mi?
Ama hissettim ben vallahi.
Murat hepinizi birbirinize vurdurur söyleyeyim sana.
Bak tabii tabii böyle olduk bak
Bak. Bu işin sonunda
Sibel.
yavaş yavaş.
Ne?
Dream Team olur, Dream Team.
Bak bak.
Bak.
Vay ama
Böyle bir şey yok ya.
Yok.
Alkışlar Sibel Can için.
Bravo.
teşekkürler. Onun için kocaman.
Bir şey söyleyeceğim.
Sibel.